İdris Nebi hulle biçer, diker Allah deyu deyu.
Deyu deyu.
Miskin Yunus var yarına, koma bugünü yarına, yarın hakkın divanına, varam Allah deyu deyu.
Evet. Evet.
Hülle dediği hocam nedir o?
E, ta, tabii en güzel giysi işte yani.
Artık cennet kıyafeti mi? Hulle biçer. Evet.
Evet.
İdris Aleyhisselam'ı onu da işleriz inşallah vaktimiz olursa Ramazan ayında iftar saatinde.
Evet.
Terzi mi mesleği hocam? Terzilik mi?
E, doğru. Onun mesleği de, onun bariz vasfı da oydu yani.
Terzilik.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyoruz hocam. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı Ramazanlar. Evlenen kişilere para olarak takı takıyoruz. Ee, bu takı, bu para zekata geçer mi acaba?
Evet.
Ne dedi?
Takı.
Takı.
Evlenenlere takı, evet.
E, fakirse, e, takı taktığımız kişi fakirse, e, biz de zekata niyetlenirsek olur. Biz de zekata niyetlenirsek, yani zekatımdan veriyorum ben bunu dedim mi olur.
Evet. Ama o takılardan sonra onlar da zekat verir duruma gelebilir hocam.
Eğer olursa işte e, o anda henüz olmamıştır.
Nisap miktarını geçerse.
O yüzden ve üzerinden de bir yıl geçmemiştir.
Evet.
Gerçi diyeceksiniz bir yıl geçmese de zekat alması uygun olmaz.
Hı hı.
Ee, bu, bu şartlarla, yani eğer o nisap miktarına ulaşmayacaksa zekata niyetlenebiliriz.
Peki. Ee, <laughs> izleyicimiz merak etmiş hocam. Diyor ki Kerim Bey, hayırlı Ramazanlar hocam, ezan okunduktan sonra siz programa hemen devam ediyorsunuz. Siz ne zaman oruç açıyorsunuz? Şu an <laughs> biz sofradayız ve sizi çok merak ettik.
Biz onlara afiyet olsun diyoruz.
Evet, suyumuzu içiyoruz.
Ee, efendim ama suyumuzu içerek iftar etmiş oluyoruz.
Ezan-ı şeriften sonra. Evet.
E, biraz gecikiyoruz ama aziz milletimiz bu hizmete layıktır. Ya bakın sevgili Peygamberimiz ne buyuruyor? Ee, Hacerül Esved'in karşısında Kadir gecesini geçirmemden ise müminlerin arka safında üç gece nöbet tutmam benim için çok daha değerlidir. Öyle bir teknoloji ki bu, bakın değerli seyircilerimiz evlerinde, sofraları başında Türkiye'mize ulaşıyoruz. Türkiye dışındaki gurbetçilerimize, bütün, bütün dünyaya böyle bir imkan, böyle bir teknoloji. O yüzden bu fedakarlığı değer ne olur? Çeyrek saat sonra, yarım saat sonra biz de yemiş olalım.
İnşallah biz de programdan sonra.
Ama iftar, iftarımızı yapıyoruz.
Evet. Ee, Mehmet Bey soruyorlar Instagram'dan. Dedem sigaraya dayanamadığı için oruç tutmuyor. Fidyesini vermek istiyor.
Olmaz, öyle şey olmaz. İşte bu mübarek Ramazan orucu işte bizi eğitecek, irademe hakim. Rabbimin emri her şeyin üstündedir. Yani e, sigara tiryakilerinin hepsinde bu vardır. Ama Değil mi ki yok Rabbimin emri baş üstüne deyince e, müthiş sigara tiryakisi dahi e, sigarayı düşünmez hale geliyor. İftar vaktine kadar sigara aklına gelmiyor. Beynime komut vereceğim. Beni yaratan, yaşatan, yaşamam, ölümüm, ahirim, akıbetim, hidayetim, dalaletim, cennetim, cehennemim elinde olan Allah'ın emridir bu. Öyleyse yok susuzdum, acıktım, canım sigara istiyor, böyle şeyler yok. Onlara tatil edeceğim, onlara dur diyeceğim.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.